Evet arkadaşlar, bugün sizlerle P K X'de girdim. Tabii ki de e, uzun zamandır P K X'de oynamıyordum. E, şimdi <coughs> P K X'de de ne yenilikler gelmiş ona bakalım. Şimdi buradan bir paramızı alalım öncelikle. Ne vahşi mi? Bunun adını vahşi mi koymuşlar? <coughs> Bu oyunu yıllardır oynamıyorum. <coughs> Pardon. Hayır ya. Ben hepsini... Ay. Aa iyi. Çok güzel işte. E işte. Eh. Bu a bu a bu a. Ya ne oluyor ya? Ne? Ne? Sen beni ne ara kaybettin sen? Ya, ya sen ne tatlısın, gel. Gel buraya gel. Ya gel, sen ne ta... <gasps> Bu benim mi? Ben, ben bunu geziyorum. Gezdiriyorum. E, gezdirmiyor muydum az önce? <laughs> He tamam. Hadi gezdireyim. Bak burası kamp. Kamp yapabiliriz burada insan. Bak böyle oturabiliriz. Dur bekle buraya buraya. Bak burayı sana göstereceğim. Şimdi nereye? Nereye? Ha, senin mi? Tamam, ben sana getireyim o zaman. O zaman. Gel gel, sen anneciğimin yanına gideceksin. Gel, kaçma, dur. Kaçma. Gel. <laughs> Ay sen ne tatlısın böyle. Aa, anneciğimin yanına git. Daha var mı? Beş taneymiş. Ay sen. Uf, yavrularını ne ara kaptın ya sen. Evet gel bakalım annenin yanına. Şuradan da bisiklet oluyor. Ay elim bıraktım ya. Ya neredesin? Ya. Ana bir tane de kutu. <clears throat> Ya sen neredesin? Ya çok tatlıydın. Ya neredesin? Tatlı şirin şey aslan. Aslan yavrusu. Ya çok tatlıdı. Nereye gitti? Ya of. Of ya.
Havuzlar falan düştü. Şimdi kaybolacak. Ya neredesin sen? Hello. Pardon. Keloğlan, Keloğlan neredesin? Ya sen neredesin? Çok tatlıydın sen. Ben seni yerim ya. Neredesin sen? Sen neredesin? Uf, acaba evim, evim yanında var mıdır? Gitsem mi? Git, gitsem mi? <coughs> Şimdi, ay! Sen burada mıydın? Nereye gidiyorsun sen? Anneciğinin yanına gideceksin. Yoksa ya sen ne sevişmek istiyorsun? Ah, ah. Ah, annenin yanına. Ya ne kadar tatlıydın ya. Nereye git? Bak burada olabilir. Burayı çok dondurma dondurma var. Burayı çocuklar çok sever. Ve birisi dondurma. Oha, içinden geçti lan. Dur dur. Bekle bekle bekle. Ya bekle artık. Sizi de yakalayacağım. Bekle. Bekleyin bekleyin. <coughs> Sizi de yakalayacağım. Ya sen çok tatlısın. Ya. Bir tane yani daha da senin çok yavrum var. Pardon, nasıl bir tane oluyor? Ee, Aslan yavrucuğum, yanlışlık mı vardır? Onun annesiyle konuşacağım şimdi. Baksana bir tane daha aldı yo. Ay yo. <clears throat> Ya. Bir şey söyleyeceğim. Aslan bakar mısınız? Çok sıkıntı ediyorum ama ama şu yargı sizin mi? Pardon, tam para göndermenizi çok sevdim. Para göndermenizi istemiyorum. Ama yani şu yargı asa sizin mi? Bakayım ben bir tane. Hmm. Ergam'ın farklıdır bakayım. Aa yok. Nereye gitti acaba? Ay sen nasıl tatlısın da? Nasıl çok tatlısın ya. Şuradan parayı da alayım. Of, ikisi de çok tatlı. İkisi de ayrı güzel. Ayrı güzel. Şimdi avatarımızı düzenleyelim. Yani karakterimizi. Dur bekle. Neyse. Hı hı. Bu yok, bu yok, bu yok, bu yok, bu yok, bu yok. Hı hı. Hı. Nem nem nem.
Ne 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 da da ya ne ne ne. Evet, çantamız böyle. Ya da çanta olmasın. Bakayım. İşte değiştirelim. Tamam, artık su geçirmez botlarım var. Değiştirdim, çok güzel. <clears throat> Taç da taktım, saçımı da taktım, çok güzel. <clears throat> Şimdi mağazaya bakalım. Mağazada böyle hmm, hayvanlar var. Goril var. Şey bunun e, adını çok bilmiyorum. Ad, adlarını. Bu duy goril. Bu duy leon. E, gar Ha gergedan. Bu bufalo, bufalo sırtlan, sırtlan. Neyse, çok anlamsız bir isimleri var. Yani sırtlan, na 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 na. Evet, bunu büyütmeniz gerekiyor. Hiç saçma. Hmm, güzel kostüm. <clears throat> Şuna bayıldım. Bak bu güzelmiş. Bu iyi. Saçı mükemmel. Şu saçını almak isterdim. Bir de kulakları harika. Bak birinci isteğim kulaklardı. Vallahi ya kulak. Tabii ki de kulak. Tabii ki de kulak öğretmeni. <laughs> Tamam. Ee, hayvan olarak bakın. Hayvan. Ama buraları geçelim. Geç vardı. Vardı, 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 vardı. Aha, aha. Ya şu evi çok memnuniyetin evi. Çok güzel. Ben hep bunu, bu Uğur Böceği ve Kara Kedi izliyorum. <clears throat> Ben burada bir şey bakıyorum. Bakın burada bale var. Çok saçma bir şey ama burada niye bale yok? Yani bale koymamışlar.
Çaresizlik. Var koymuşlar. No no no. Oh no. Şuraya ücretsiz bir şey. Bir şey ona bakalım. <coughs> Evet, bunun çıkacağını biliyordum. <gasps> Oha, bedava. Alırım, niye olmasın ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yok, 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 yok. Oh no no. Oh no no no. Oh no. Oh no. Oh no no. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. De şöyle öpücük yapayım. Ne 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 ne. Ne. Bye bye. Bye bye.